Kimin ittiğini unuttum bulundum kuyuya. El değmemiş günahlar peydahladım gençliğimden. Dünyanın kenar mahallesine itilmiş çocukların idolü olmak için kurban oldum sisteme. Affedin. Gücüm yetse direnirdim büyümeyin diye. Kalkıp gelebilsem yanınıza, yarınınıza ağlardım. Ben bu az çocuk olmuş dünümle çok sırt gördüm çocuklar, dostundan yaralı. Bir toplanabilsek, gece ne güzel şey anlatırdım. Bin kalplik sevdiğim insanların kaybıyla, ya yağmur yağsa ya gece olsa diye nasıl söyleniyorum gün boyu anlatırdım. Dizinde koştuğum sokaklar, uçarı olduğum müptezel parklar nasıl yalan. Söylerdim kurulmuş bütün hayaller tek gerçek. Bağırırdım, kardeşlerim, sizi dostlar değil, hayaller. Sizi sığındığınız dayılar değil, hevesler. Sizi torpiliyle avunduğunuz dünya değil, inandığınız doğrular var edecek. Bir toplanabilseydik, ben bu kadar yorgun olmasaydım, yarın diye bir şey yoktur yazsaydım. Önüne dikilince önemli olduğum tahtanın üzerine. Kocaman harflerle yazsaydım, müfredatlardan, yanlış arkadaşlardan, yapıştığı koltuktan öğüt verenlerden, araya adam koymadan bir yere gelemeyenlerden, başkalarının fikriyle hayat sürenlerden, kendi olmaktan korkanlardan daha fazlasıdır dünya. İnsan beklerse her şeye geç kalır. İnsan geç kalırsa hiçbir şey beklemez. Kardeşlerim deseydim, emin ve tok bir sesle, şu yağmurun hatırına bana inanın. Kazanılan saygınlıklar saniyelik doğa olayı. Görülecek itibarlar yalan dünya hadisesi. Kulağı inleten alkışlar anlık bir heves. Asıl olan dünyaya ve içindekilere aldanmamaktır. Ağrısı sonsuz bir derviş sırrı devşirseydim size. Yarın yoktur, yarın yoktur, yarın yok. Ne yaparsan bugün yap. Ne oluyorsa bugün oluyor. Sevgili çocuklar, büyüyünce geçmiyor.